Kardeşler, Rabbin esenliği sizlerin üzerinize olsun. Hoş geldiniz Konyaaltı, Antalya İncil Kiliselerinin Konyaaltı Şubesi'ne. Ben Özgür, Özgür Jerdan. Sizlerle bugün Rabbin sözüne bakacağız ve büyük ihtimal Kutsal Kitap'ta en çok bilinen ayetlerden birine bakacağız. İyi Samiriyeli. Çoğu zaman insanlar bu ayete baktığında ya ben duydum bunu diyebiliyor. Bazen Müslüman arkadaşlarımızın arasında bile İncil'i okumasalar bile bu ayeti duymuş oluyorlar biraz. Bugün birlikte biraz yeni eski anlatımına bakacağız. Ve bu ayetin biraz daha derinlerini birlikte ineceğiz ve Rab dilerse bugün biz bu ayetleri nasıl yaşarız ona bakacağız. Bülteninizin son sayfasında zaten var ayetler. Luka 10, 25'ten 37'ye kadar. <clears throat> İlk başta Rabbin sözünden okuyacağım, ondan sonra birlikte adım adım ilerleyeceğiz Rab dilerse. Okumaya da başlamadan önce bir küçük bir hatırlatma yazayım. Grubumuzdaysanız WhatsApp grubumuzda sizlerle bir şey paylaştım. Bugün normalde saat 2:30 gibi bitiyor burada zamanımız, sonra yukarıya çıkıyoruz. Sonrasında ben hafta içi o kadar müsait olmadığım için, ofiste olmadığım için sizlerle zaman geçirme fırsatım olmuyor gelseniz bile. Bu nedenle saat 3 gibi biraz sonrasında aşağıya inip bizim bir alt katta ofisimiz var. Kilise ofisimiz. Oraya inip birlikte bir dua zamanı yapacağız. Eğer duaya ihtiyacınız varsa, herhangi bir konuda hastalık neyse lütfen paylaşın. Gelmediğiniz günlerde de bana yazabilirsiniz. Elimden geldiğince her pazar bunu yapmaya çalışacağım. Rab bize öncülük etsin, bizlerin dualarına yanıt versin diye dua edebilirsiniz elbette. Gelin okuyalım. Luka 10, 25'ten 37'ye kadar. Bir kutsal yasa uzmanı İsa'yı denemek amacıyla gelip şöyle dedi. Öğretmenim, sonsuz yaşamı miras almak için ne yapmalıyım? İsa ona kutsal yasada ne yazılmıştır diye sordu. O da ne okuyorsun? Adam şöyle karşılık verdi. Tanrın Rabbi bütün yüreğinle, bütün canınla, bütün gücünle ve bütün aklınla seveceksin. Komşunu da kendin gibi seveceksin. İsa ona doğru yanıt verdin dedi. Bunu yap ve yaşayacaksın. Oysa adam kendini haklı çıkarmak isteyerek İsa'ya peki komşum kim dedi. İsa şöyle yanıt verdi. Adamın biri Yeruşalim'den Eriha'ya inerken haydutların eline düştü. Onu soyup dövdüler. Yarı ölü bırakıp gittiler. Bir yanından geçip bir rastlantı olarak o yoldan bir kahin geçiyordu. Adamı görünce yolun öbür yanından geçip gitti. Bir Levili de oraya varıp adamı görünce aynı şekilde geçip gitti. O yoldan geçen bir Samiriyeli ise adamın bulunduğu yere gelip yağla şarap dökerek sardı.
Varıp adamı görünce aynı şekilde geçip gitti. O yoldan geçen bir Samiriyeli ise adamın bulunduğu yere gelip onu görünce yüreği sızladı. Adamın yanına gitti, yaralarının üzerine yağla şarap dökerek sardı. Sonra adamı kendi hayvanına bindirip hana götürdü. Onunla ilgilendi. Ertesi gün 2 dinar çıkararak hancıya verdi. Ona iyi bak dedi. Bundan fazla ne harcarsan dönüşümde sana öderim. Sence bu 3 kişiden hangisi haydutlar arasına düşen adama komşu gibi davrandı? Yasa uzmanı ona acıyıp yardım eden dedi. İsa git sen de öyle yap dedi. Bu ayetlere baktığımızda İngilizce'de özellikle, yani Hristiyanlığın daha yaygın olduğu bölgelerde İyi Samiriyeli kavramı vardır. Bazen haberleri çıkar, derler ki bak bu İyi Samiriyeli gibi davrandı. Bu kişi İyi Samiriyeli. İnancına bakmadan, hiçbir şeye bakmadan bu kişi İyi Samiriyeli olarak adlandırılıyor. Haberlerde dediğim gibi karşımıza çıkıyor. Hatta deprem zamanında Hatay bölgesine gittiyseniz orada çok güzel bir hastane kurulmuştu. Samaritan's Purse diye. Samiriyeli'nin bir nevi cebinden, Samiriyeli'nin bütçesinden ödendi anlamında bu Samiriyeli hakkında bahsediyor. Diyor ki yani iyi Samiriyeli olmak sadece sana yakın insanlara değil, senin dininden olmayan, senin kabul ettiğin normların dışında olan insanlara da yardım etmektir diyerekten birçok anlatım var. Fakat bugün dediğim gibi yeni ama çok daha eski bir anlatımına bakacağız. Gelin dua edelim ve o anlatıma bakalım. Ya Rab, senin sözün bizim değil. Bu nedenle sen bizlere öğret şimdi. Kutsal ruhunda sen yüreklerimizde yer aç ki senden duyalım. Ve Ya Rab, benim sözlerim hatırlarında kalmasın. Dilerim ki senin sözün, senin anlattığın yüreklerimize işlesin, bizleri değiştirsin, Mesih gibi yapsın. Bir anlamda buradaki Samiriyeli gibi. Bizlere öncülük et. İsa Mesih adıyla. Amin. Aslında kutsal kitaba biraz okursanız bu başlangıç, o açılış cümlesi hepimizin birçok defa gördüğü bir cümledir. Bir kutsal yasa uzmanı, yani dini bir otorite, İsa ile ilişkisi o kadar iyi olmayan bir otorite yine İsa'ya geliyor. Soru soruyorlar, amaçları ne? Denemek. Öğrenmek değil, merak değil, denemek. Zaten bildiği bir şey var, bir varsayımı var. Çoğu zaman biz de böyle geliriz Rabbe. Ben bir şeyi düşünüyorum Tanrı hakkında. Gidin bakayım benim dediğim doğru mu değil mi? Aa bak benim dediğim doğruymuş. Kendini haklı çıkarmak istediğini söylüyor burada direkt ayet. Kendi bir düşüncesi var, ondan emin. Kendimi haklı çıkarmak istiyorum. O yüzden gidiyorum İsa'ya. Tanrı'ya da bazen öyle yaparız. Gideriz Tanrı'ya. Ya Rab ben zaten bunu biliyorum. <laughs> Bir de sana söyleyeyim de kendimi böyle biraz daha bak nasıl Rabbin sözüne ne kadar hakimmişim. İsa Mesih'e gelip aynı şekilde öğretmenim, sonsuz yaşamı miras almak için ne yapmalıyım?
Dini bildiğimiz gibi adı kutsal yasa uzmanı. Kutsal yasa uzmanı böyle, aa bak bu kişi kutsal yasa uzmanı mıydı bilmiyorduk değil. Yani o bölgede olan herkes bilir kimin kutsal yasa uzmanı, kimin dini otorite olduğunu. Giydikleri kıyafetlerden, kullandıkları cümlelerden, kutsal kitaba hakimiyetlerinden bilirlerdi bu kişinin kim olduğunu. Ve biliyorlar, geliyor, öğretmenim sonsuz yaşamı miras almak için ne yapmalıyım? Buradan zaten belli olay. Merak etmiyor. <laughs> Merak etmiyor acaba İsa ne diyecek? Kutsal yasayı biliyor. Ezbere öğrenmiş bir kişiden bahsediyoruz burada. Ve İsa ona kutsal yasada ne yazılmıştır? Verdiği cevap da aslında sorulan cümle kadar direkt. Birisi kendini haklı çıkarmak için İsa Mesih'e geliyor. Ya bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Sence kutsal yasa ne diyor? Yani kutsal yasa uzmanı sen bana söyle. Ve o da cevap veriyor. Tanrı'nın Rabbi bütün yüreğinle, bütün canınla, bütün gücünle ve bütün aklınla seveceksin. Komşunu da kendin gibi seveceksin. Doğru yanıt verdin. Bunu yap ve yaşayacaksın. Yaşayacaksın. Soru neydi? Sonsuz yaşam. Sonsuz yaşamı nasıl ele alabilirim? Nasıl edinebilirim? Bana yolunu öğret İsa Mesih. Nasıl sence? Kutsal yasada ne diyorsa dediği doğrudur. Bazen şey olur ya böyle eski antlaşma, bazen Müslüman geçmişten geliyorsanız bu bilinç bazen devam edebiliyor. Yani eski antlaşmada Tanrı Tevrat'ı gönderdi, değişti, o değişti, bu değişti. Ondan sonra İsa geldi çünkü o değişmişti. Biz buna inanmıyoruz ve İsa da bunu destekliyor. Diyor ki ben yeni bir şey öğretmiyorum. Ben eski antlaşmadakini öğretiyorum zaten. Tevrat'ta ne yazıyordu? Söyle bana. O mu? Tamam, doğru demiş. Haklı. Öyle yaparsan yaşayacaksın. Yani sonsuz yaşamı edineceksin. Oysa adam kendini haklı çıkarmak isteyerek İsa'ya peki komşum kim? O ünlü soru burada soruldu. Komşum kim? Yani hani komşumu seveceğim ya. Çok güzel. O kimi sevmem gerekiyor? Sen bana onu öğret. İsa Mesih bir benzetmeye başvuruyor. Cevap vermiyor bile komşum kim sorusuna. Komşumuz şu kişilerdir. Bir hikaye anlatayım. Direkt hikayeye giriyor. Komşum kim sorusu neden önemli? Bir Yahudiysen, kendi amellerinle kurtulduğuna inanıyorsan, ben bunu, bunu, bunu yapacağım, şu bayramları kutlayacağım, şu kurbanlar, şu kadar namaz kılacağım, şu kadar oruç tutacağım. <sighs> Tanrı'nın sevgisini hak etmek, Tanrı'nın o egemenliğinde yaşamak hepimizin arzusu. Fakat Yahudi inancındaki, o Yahudilerin bir nevi ürettiği inançtaki, sonradan edinilen, Tevrat'ta yazandan değil, ne yapmam gerekiyor bana öğret. Ne kadar seveyim? Ne kadar oruç tutayım? Kaç gün, kaç saat? Saat kaçta başlasın, kaçta bitsin?
Bana söyle ki ben dediğini yapayım. O gün çıkabileyim karşına bak. Dediklerinin hepsini yaptım. Hatırlıyor musunuz? Bir genç bir zengin adam geliyor İsa Mesih'e. İsa Mesih diyor ki, yine benzer bir soru soruyor. Ne yapmam gerekiyor? İsa Mesih, varını yoğunu sat. Bu dini, onun ilk ve cevabı şuydu. Ben şunu yaptım, bütün kurallara uydum, bütün hepsini yaptım. Aferin, çok güzel, hepsini yapmışsın. Şimdi varını yoğunu sat, ardım sıra gel. Fakat orada vazgeçiyor. Hani her şeyi yapmıştı Tanrı için, her şeyi uymuştu. İsa Mesih'in o son sözüne, ben senin yüreğindekini biliyorum. <laughs> Dışta yaptın hepsini ama senin asıl sevgini ben biliyorum. Senin para sevdan var. Ondan vazgeçemeyecek misin? Belki para sevdası değildir sizinki, belki başka bir şeydir. Ama Tanrı biliyor. Bu nedenle seni davet ederken böyle dışta şu kadar oruç tuttun mu? Aferin, mükemmel. Şu gün yaptın mı? Ekstra puan. Bir de şunu mu yaptın? Mükemmel. Böyle bir şey değil Tanrı. Tanrı senin yüreğinle ilgileniyor. Seni davet ediyor. Ya şu kişiyi davet ettim, o diğerlerine anlatsın değil. Seni istiyor, seni istiyor, seni istiyor, seni istiyor. Ayrı ayrı. Bu nedenle Tanrı bir bireysel bir ilişkiden bahsediyor. Ve İsa Mesih bir benzetme anlatıyor. Bu benzetme benim düşünceme göre, bunu bu nedenle yargılamanızı istiyorum. Benim dediklerime inanmayın, iman etmeyin, yani güvenmeyin. Tanrı'nın sözüne bakarak gelin. Bence kutsal kitabı yanlış anlamamızdaki ana sebeplerden bir tanesi biraz sonra okuyacağım anlatım. Bu benzetme. Çünkü benzetmelerin amacı neydi? Göklerin egemenliği. Yani göremediğimiz, anlayamadığımız şeyleri İsa Mesih güncel hayata, günlük hayata indirgerdir ki biz onu biliriz. Mesela tohuma benzetirdi. Çiftçiysen tohum ekmişsindir. Anlarsın, ha bak tohum, ben de yaptım bunu. Her tohum ektiğinde hatırlarsın İsa Mesih'in sözünü. Koyunlardan bahseder, hırsızdan bahseder, günlük hayattan bahseder. Bu ayetlerde ise İsa Mesih bir şeyden bahsediyor. Sonsuz yaşam nasıl elde edilir? Ondan bahsediyor. Fakat bugünkü tepkimiz 21. yüzyılda, şu kişi de İyi Samiriyeli, bu kişi de İyi Samiriyeliymiş, bu da İyi Samiriyeli. Yani İsa Mesih'in normalde benzetmesini duyduğunuzda ağzınız açık kalır. Ya onu öldürmek isterdiniz, nefret ederdiniz, onu öldürmek için bir yol bulmaya çalışırdınız dini liderler gibi, ya da kafanız karışır, oradan uzaklaşırdınız. Hiç kimse, aa çok güzel anlattı, aa <laughs> mükemmelmiş diye yanından ayrılmazdı İsa Mesih. Çünkü İsa Mesih'in derdi sevilmek, <laughs> alkışlanmak, pohpohlanmak değildi. Bu nedenle İsa Mesih direkt konuşurdu. Onu anlayanlar dediğim gibi öldürmek ister. Anlamayanlar kafası karışıp, kutsal kitaba hakim olmayanlar kafası karışıp sorgulayarak devam ederlerdi. Fakat 21. yüzyılda tepkimiz ne? Aa, aferin, çok güzel almış. Ben de İyi Samiriyeli olacağım. Senin dinden olmayanları sen de sev kardeşim. Senin sana düşman olanları sev.
Bence bu İsa Mesih'in öğretisi değildi. İsa Mesih'in öğretisi neydi? Gelin bakalım. Adamın biri Yeruşalim'den Eriha'ya inerken haydutların eline düştü. Onu soyup dövdüler, yarı ölü bırakıp gittiler. Bir rastlantı olarak o yoldan bir kahin geçiyordu. Adamın bir tanesi Yeruşalim'den yola çıkıyor Eriha'ya. O kadar çok ekstra detay var ki bunların bir sebebi var. Kutsal kitabı açıklarken bizler kutsal kitabı genellikle benzetmelere baktığımızda şöyle açıklarız. Bir ana öğreti vardır, diğer her şey detaydır. O kadar da önemli değildir. Fakat burada bu ayete öyle yaklaşırsanız yanlış bir öğretiye gidecek. Buradaki anlamamız gereken alegori. Alegori 1. yüzyılda ve o önemli o ilk 400-500 yıl boyunca kilise babalarının bu ayete bakış açısı alegoriydi. Alegori yani buradaki her şeyin bir anlamı var. Her kelimenin, her hareketin, her ismin bir anlamı var. Neydi? Şöyle açıklar. Altın Ağızlı Yuhanna, Konstantinopol yani İstanbul'un başepiskoposu ve Augustin diye de söylenir. O Augustin'in o ünlü sözlerinde. İskenderiyeli Kiril, bunlar kilise babaları ve bunların öğretilerinde ta ki Martin Luther de dahil buna şöyle açıklarlar. Yeruşalim Aden bahçesi. Aden bahçesinden çıkan bir adam var, Yeruşalim kutsal olan ve aşağıya iniyor. Aden bahçesi yaratılış vaazlarında da anlatmışımdır. Aden bahçesi bir tepedeydi. Günah işleyince oradan kovuluyorlar, oradan iniyorlar. Yeruşalim'den çıkıyor. Ne diyor? Yeruşalim'den Eriha'ya inerken. Eriha ise o bölgede Yahudi olmayanların kurduğu bir şehir. Eriha'ya inerken. Aden bahçesinden çıktı, kovuldular. Dünyaya ilerliyorlar. O dünyada ilerlerken iki şey oldu, bir şeyler oluyor ona. Şöyle diyor, onu soyup dövdüler ve yarı ölü bırakıp gittiler. Burada kilise babalarının ve kutsal kitabın bence anlattığı şu. Günah ve şeytan. Kötü olan bizi kandırıyor. Egemenliği sizin elinizde olacak. Siz böyle yapacaksınız. Şöyle kral olacaksınız. Mükemmel. Biz Tanrı'nın yerine geçeceğiz. Ona baş kaldıralım. Baş kaldırdıktan sonra bakalım sizin krallığınıza. Dışarıya çıkıyorlar. Dakika bir gol bir, büyük oğul küçük oğlu öldürüyor. Burada anlatılmak istenen şu. Tanrı'dan uzaklaştığımızda bunun bir bedeli var. Kendi egemenliğimizi kurmak zorundayız. Çünkü bir kurallar gerekiyor. Bir şekilde yaşayacağız biz. Kendi egemenliğimizi kurduğumuzda günahın yüklediği o ölüm Ölüm korkusu, o getirdiği ceza bizi bu hale sokuyor. Soyuyor bizi. Tanrı'nın egemenliğinden, Tanrı'nın huzurundan bize alıyor ve aynı zamanda yarı ölü bırakıyor. Tanrı'yla bağımız kopmuş bir şekilde biz Yeruşalim'den ayrıldık. Aden'den ayrıldık. Bu adam gibi. Fakat adamı şöyle bir ilginç hikaye veriyor. Bir rastlantı olarak o yoldan bir kahin geçiyordu. Adamı görünce yolun öbür tarafından, öbür yanından geçip gitti. Bir Levili de oraya varıp adamı görünce aynı şekilde geçip gitti. Burada ne anlatılmak isteniyor? Ya burada güzel böyle anlatılmış ama bunu bazen biz abartıyoruz Protestan olarak yüklenmek için. Yani sonuçta Yahudiydi bu adam. Bir Yahudi, tamam Samirili olsa orada ölü olan adam anlarım. Fakat bu adam bir Yahudiydi. Normal olmayan bir hareket yapıyorlar. Bu nedenle kafaları karışırdı ama hiç kimse kızmazdı buna. Garip bir öğreti. Uymuyor aslında. Burada anlatılan ise şu. Eski antlaşma yasa ve peygamberlerin öğretilerinden oluşur. Yasa ve peygamber o ölü olmak üzere olan adamı kurtarmaya yetmez. Onların alanı o değildir. Ne deriz biz yasa için? Yasanın amacı günahımızı göstermek. O adam orada ölmek üzere, o yaşayan bir şeye baktığında ben ölmek üzereyim. Hasta olduğunuzda da şöyle olur ya, mesela diyelim ki bel ağrılarım bazen oluyor. O bayağı zorlandığım bir durum. Tam bel ağrısı kötü bir zamanda geldiğinde yılda bir iki defa böyle yerimden kalkamayacağım zamanlarda o anda bir anda şey fark ederim. İnsanların nasıl koştuğunu <laughs> bir anda kalkamıyorsun ya, bir anda ona değer vermeye başlarsın. Yasa da böyle bir şey. Biz günahımızın içinde ölüyken yasaya baktığımızda, o mükemmel öğretiye baktığımızda yapamıyorum. <laughs> Gücüm yetmiyor. Limitlenmişim. İstesem de kalkamıyorum bu yataktan. Acım var, ağrım var. Hissediyorum iliklerime kadar bu ağrıyı. Yasa da böyle bir görev görüyor. Buradaki Levili ve rahip nefret edilecek insanlar değil. Bu insanlar sayesinde biz ona baktığımızda görüyoruz ki ben hareket edemiyorum. Onlar geçip gidiyor. Onlar isteseler de beni kurtaramaz, o güce sahip değiller. Çünkü ölmek üzereyim. Benim ihtiyacım olan bir doktor. Rahip ne yapacak bana? Levili ne yapacak bana? Bu nedenle rahip ve Levili'ye bir şey söylememek gerekir. Çünkü Levili <laughs> doktor değil. Ne yapacak? İyileştirecek mi? Rabbin sözü ne yapabilir? Maksimum Levili ne yapabilir? Kurban kesebilir. Rahip ne yapabilir? Rabbin sözünü anlatabilir ona. İyileşebilecek mi o kişi? Hayır. Bana sabaha kadar anlat. Bel ağrımdan sonra anlat bana. Okumaya başla Levililerden sonuna kadar.
Anlayabilecek miyim? Anlasam bile benim ağrım hala devam ediyor. Çok güzel, ölürken o sözleri söyle bana. <laughs> Öleceğim zaten. Bana bir doktor gerekiyor. Ve işte asıl problem de burada. Asıl onların böyle kızdıracak, İsa Mesih'e doğru böyle nefretle baktıracak bölüm geldi. O yoldan geçen bir Samiriyeli ise adamın bulunduğu yere gelip onu görünce yüreği sızladı. Yahudiler ve Samiriyeliler çok öncelerden bir bağları var. Bunlar aslında benzer aynı ırktandı. Yahuda güneyde, kuzeyde ise Samiriyeliler, İsrail. İsrail ve Yahuda iki farklı bölgeydi. Bugün İsrail olarak adlandırdığımız yer ikisinin birleşimi bir anlamda. Fakat birlikte tapınmazlardı. İsrail diğer halklarla karışmış, diğer ilahlara tapan bir grup. Bunlar sonra Samiriyeli oluyor. Altta ise Yahuda. Rabbin sözüne sadık kalmış bir krallık. İlk başta bu ele geçiriliyor, sonra bu. Eski antlaşmada. Bu nedenle birbirlerine de karşı nefretle bakan, hatta Yuhanna 4'te Samiriyeli kadın benzetmesi var. Orayı dikkatli okursanız şöyle diyor kadın. Sen bir İsrailli benden, bir Samiriyeli kadından mı isteyeceksin suyu? Oradan bile biliyoruz ki aradaki o nefret, bu bile dikkatlerini çekmeye yeterdi. Samiriyeli dediği an acaba ne diyecek? Ve burada diyor ki Samiriyeli ise adamın bulunduğu yere gelip, diğerleri gelip karşıdan geçmedi. Bulunduğu yere geldi. Onu görünce yüreği sızladı. Bütün anlatımım bir söz üzerine: sızlamak. Yüreği sızladı aslında tek bir kelime Grekçe'de. Kelimeyi de okuyacağım size. Mahvedeceğim ama böyle <laughs> elbette okunmuyor. Ama en azından splagnizomai. Splagnizomai Grekçe'de geçen bir kelime. Bu 12 defa kullanılıyor Yeni Antlaşma'da. 12 defa kullandığı o 12 alanda da İsa Mesih için kullanılıyor. Sadece bir defa Samiriyeli için. Ve o 12 alana baktığımızda, birazdan ayetleri okuyacağım size. O her bu söz, tekrardan söyleyeyim. Splagnizomai söylendiğinde İsa Mesih bir şey yapıyor. Acaba ne yapıyor? Şöyle okuyorum sizlere. Matta 9:35 ve 36 İsa bütün kent ve köyleri dolaşarak havralarda öğretiyor. Göksel egemenliğin müjdesini duyuruyor. Her hastalığı, her illeti iyileştiriyordu. Kalabalıkları görünce onlara acıdı. Bu acıma sözü yüreği sızladığıyla aynı kelime. Grekçe'de aynı, Türkçe'de farklı kullanıyoruz. Ama Grekçe'deki anlamı aynı. Bir tane daha okuyayım. Matta 14:14 İsa tekneden inince büyük bir kalabalıkla karşılaştı. Onlara acıdı ve hasta olanlarını iyileştirdi. Ve bir tane daha okuyayım. Matta 20:29. Çok bildiğimiz ayetlerden geçtiğimiz hafta Paskalya'yı kutladık. Ondan önceki hafta normalde bunun üzerine vaaz verilir. Eriha'dan ayrılırken büyük bir kalabalık İsa'nın ardından gitti. Yol kenarında oturan iki kör.
İsa'nın oradan geçmekte olduğunu duyunca, Ya Rab, ey Davut oğlu halimize acı diye bağırdılar. Kalabalık onları azarlayarak susturmak istediyse de onlar, Ya Rab, ey Davut oğlu halimize acı diyerek daha çok bağırdılar. İsa durup onları çağırdı. Sizin için ne yapmamı istiyorsunuz diye sordu. Onlar da Ya Rab, gözlerimiz açılsın dedi. İsa onlara acıdı. Diğer acıdı kelimeleri farklı bir kelime. İsa'nın burada kullandığı acıdı kelimesinin kökü bu bugün biraz önce paylaştığım. Yani sen ve ben ve bütün dünya acır. Fakat her acıyanın o kişiyi iyileştirecek gücü yoktur. İsa Mesih burada bize şunu anlatmaya çalışıyor. Ben acıdığım herkesi iyileştirdim. İşte bu ayette de ben iyi Samiriyeliyim. İyi Samiriyeli sonuçta aynı inançta sahip değillerdi. İsa hatta diyor ki Samiriyeli kadına, Samiriyeliler diyor yanlış tapındığından bahsediyor. Yani burada Samiriyeli'yi övmüyor. Burada anlatmak istediği, senin beklenmediğin bir yerden Tanrı seni kurtarmak istiyor. Sen beklemiyorsun ama Tanrı şu an aranızda. Göklerin egemenliği geldi diyor. İlk vaazı bu. Göklerin egemenliği aranızda. Ve burada İsa Mesih kendini İyi Samiriyeli olarak tanıtıyor. Şimdi Yahudi olarak düşün. Şimdi beklediğin o Mesih, beklediğin o Tanrı kendini nasıl gösteriyor? Bir Samiriyeli olarak. İşte burada bütün inançlarını, bütün beklentilerini karşı bir öğreti veriyor İsa Mesih. Bu nedenle İsa Mesih'ten nefret ettiler. Bu nedenle buradaki anlatılan sadece senin dininden olmayanları sev. O da var. O yok demiyorum. Fakat ilk öğreti bu değil. İlk öğreti İsa Mesih, o iyi Samiriyeli. Senin ve benim durumumu senden ve benden çok daha iyi biliyor. Sen ve ben muhtacız. Sen ve ben kendimizi kurtaramıyoruz. Sen ve ben dışarıda görüyoruz yaşayanları ama biz öyle yaşayamıyoruz. Biz muhtacız. Bizim ve bence Türkiye'de mesela algılanması zor olan öğretilerden bir tanesi. Çünkü çok gurur dolu bir milletiz açıkçası. Gurur bizim bir, yani kazanmak istiyoruz. Muhtaç değiliz. Hiç kimseye muhtaç olmayalım. Fakat bu dünyasal anlamda belki bir şekilde açabilirsiniz. Fakat ruhsal ve içsel anlamda sen ve ben muhtacız. İyi Samiriyeli, İyi Samiriyeli'den bereket almak isteyen İsa Mesih'in dediği gibi hastalardır. Bir yerde yine dini liderler İsa Mesih'e kızıyor. Neden günahkarlarla oturup kalkıyorsun? Neden onlarla yemek yiyorsun? İsa Mesih'in verdiği cevap nedir?
Hastaların doktora ihtiyacı vardır. Siz iyiyseniz, iyi görüyorsanız kendinizi, sizin bana ihtiyacınız yok. Ben ihtiyacı olanları, ihtiyacını bilenlere geldim. İyi Samiriyeli kime geldi? Ölmek üzere olan bir insana geldi. Bu nedenle İyi Samiriyeli, Martin Luther'in de çok açık bir şekilde söylediği gibi İsa Mesih'in ta kendisidir. Fakat gerisi ne olacak? Tamam, orası güzel. İsa Mesih, İyi Samiriyeli çünkü acıyor ve acımakla kalmıyor, onu iyileştiriyor. Sadece İsa Mesih yaptı bunu yeni anlaşmada ve bu bütün ayetler İsa Mesih için elbette bu 12. defa kullanılıyor. Bu 12. sözde yine İsa Mesih. Ya sonrası. Ne yapıyor buradaki İyi Samiriyeli? Onu şarap ve yağ ile iyileştiriyor. Onu alıyor, hanına götürüyor. Hancıya da diyor ki bu adam iyileşene kadar bütün masraflarını ben karşılarım. Al önden biraz para. Daha da masrafı olursa söyle, onu ben gelince ödeyeceğim. Kutsal kitabın bizlere öğretisi, neden burada toplandık pazar günü? İşte biz şu an o handayız. Kilise sadece arada sırada takılmak için geleyim, sohbet edeyim için değil. Burası bir hastanedir. Ruhsal anlamda burası senin ve benim dünyaya olan bağlılıklarımızdan, dünyaya olan ihtiyaçlarımızı, saydığımız ihtiyaçlardan kopup Tanrı ile olan bağımızın güçlenmesi, tekrardan Adem, ama Aden bahçesindeki Adem'e ve Havva'ya dönme yerimizdir. İsa Mesih diyor ki ben tekrar geri geleceğim ve gözyaşları, acılar, bunların hepsi son bulacak ama bugün o gün değil. Gelene kadar halkına bu sorumluluğu veriyor. Sana ve bana. Neden buradayım? Neden sizlerin gelmenizi istiyorum? Pastör olduğum için mi? Eğer pastör olmasaydım gelmeyecek miydim kiliseye? Bir araya gelmeyi diyor, aksatmayın Kutsal Kitap. Çünkü ben sizden aldığım bereketle biraz daha İsa Mesih'e benzeyeceğim. Siz Rabbin sözünden duydukça biraz daha İsa Mesih'e benzeyeceksiniz. Bu nedenle burası İyi Samiriyeli'nin, yani İsa Mesih'in hanı, <laughs> iyileşme yeri. Eğer İsa Mesih'in talebesiyseniz bir araya gelmeyi aksatmayın. Pazar günleri gelemiyorsanız, sonuçta yaşadığımız ülkede pazar günü o kadar da önemli bir gün değil. Çalışmamız gerekiyor, iş yapmamız gerekiyor, anlıyorum. Bir araya gelmeyi aksatmayın. Birkaç kardeş bulun. Çünkü sizler bir bedenin parçasısınız. Eğer siz gelmezseniz, eğer ben gelmezsem, eğer sen gelmezsen biz nasıl birbirimizden öğreneceğiz? Bu bedeni nasıl bir araya getirebileceğiz? Size muhtacım bir anlamda. İsa Mesih gibi olacaksak, yani İyi samiriyeli, o anlamda İyi samiriyeli olacaksak, bu dünyaya merhem olan kilise olacaksak bir araya gelmemiz şart. İlk başta bunu birbirimiz için yapmamız gerekiyor. İkinci olarak Eğer ihtiyacınızın farkındaysanız, eğer kendinizi bu yol kenarına atılmış, dünya tarafından yediğiniz dayakların farkında, günahınızın farkında, kendinizi kurtaramıyorsunuz, güzel sözler duyuyorsunuz, şunu yap bunu yap duyuyorsunuz ama tatmin etmiyor. Eğer bunun farkındaysanız siz de bu yolun kenarında duran İsa Mesih'e muhtaç kişisiniz. Eğer buraya geldiyseniz ve İsa Mesih'e ihtiyacım yok diyorsanız o da dini liderler <laughs> oluyor. Hiç o tarafta olmanızı istemem. Fakat eğer o eksikliğinizin bir nebze olsun farkındaysanız İsa Mesih size merhem olmaya, sizi kurtarmaya, sizi iyileştirmeye hazır. İsa Mesih'in dediği gibi o ilk biraz önce bahsettiğim öğretide doktor, yani iyilerin değil hastaların doktora ihtiyacı vardır. Kiliseye gelen herkes, İsa Mesih'in talebesiyim diyen herkes ben hastayım diye ilan ediyordur. Bu dünyaya bu nedenle bizim öğretimiz ben mükemmelim, ben şöyle iyiyim, ben böyle iyiyim değil. Ben hastayım, ben muhtacım ve beni iyileştiren, merhem olan, yol gösteren bir hekimim var. O da İsa Mesih.